Dedi. Yani 4 ay önce bir güzellik salonuna gittim. Orada cildimi yaktılar, mağdur ettiler. Yaklaşık bir 20 gün önce kadar falan gittiğimde yine aynı şekilde mağdur oldum. İki tarafta da, evet, iki farklı güzellik salonunda da suratımı farklı işlemlerle yaktılar. Evet, mağdur olduğum için sonuçta karşı tarafla görüşme talebinde bulundum. Gittiğimde sadece bekleme gerektiğini söyleyip beni gönderdiler. Tekrar görüşme talep ettiğimde beni tehdit ettiler. Ben çünkü hani hakkımı istediğimde tehditle beni gönderdiler. Tabii ben karakola gittim ve karakolda şikayetçi oldum. Hem yüzümü yaktıkları için hem de tehdit edildiğim için. Şimdi hem yüzüm yandı, mağdur oldum, hem tehdit edildim. Aynı zamanda bakınca ben sonuçta asıl amacım isim vermekti ama yasal süreç başladığı için isim veremiyordum. Ama sağ olsun karşı taraf bu şeyden beni güçlükten kurtardı. Kendi kendini ifşa etti. Dilerim inşallah ben mağdur oldum, başkaları mağdur olmasın. Yani ben kendim sonuçta imkanlarımla ve bilgilerimle eczaneden aldığım kremlerle, serumlarla bakımımı yapıyorum. Tabii ki bu bayanlar bilirler, leke tedavisi öyle çabuk sonuç veren bir işlem değil. Yaklaşık 7-8 ay gibi bir süreç gerekiyor bunun için. Tabii ki sürekli korumasını da yapmanız gerekiyor. Bu şekilde devam ediyorum. Tabii ben göründüm doktora çünkü adli süreç başladığı için doktorun da raporu gerekiyordu. Bunlar sonuçta işlem sonrası oluşan yanıklar. Bunların hepsinin de belgesi, görüntüsü hem karakolda hem avukatımda. Ben inşallah her türlü sonuçta şahsım adına da konuşulmalar var. Yalan haberler, nasıl diyeyim size, hiç hoş olmayan konuşmalar. İnşallah bunların hepsinin karşılığını avukatımla birlikte alacağız. Doktor dedim ya, yaklaşık 7-8 ay gibi bir süreç gerekiyor iyileşmesi için. Çünkü neden? Leke çok çabuk geçen bir tedavi değil. Şu süreçte düşünmüyorum ama bu demek değil ki şimdi onlar işini yapamıyorsa, uzman değilse diğer güzellik salonlarını da kötülemek gibi asla bir niyetim yok. Benim çok çevremde arkadaşım, güzellik uzmanı arkadaşlarım var. Sağ olsunlar bu süreçte bana ulaştılar ve her türlü desteği verdiler. Yardımcı olacaklarını da söylediler ama şu anda çok yeni olduğu için, çok daha ağrılarım olduğu için işlem yaptıramıyorum. Söyleyeceğim tek şey, daha önce de söyleme imkanım olmamıştı. Şimdi söylemek istiyorum. Bütün herkes aynı değil. Herkesi aynı yere koymak tabii ki de çok yanlış olur. Uzman olmayan insanlara ne yazık ki gittim ben.
Sertifikası olmayan insanlara gittim. Mağdur oldum. Keşke kontrol edip gitseydim. Sosyal medyadan bulmuştum. Reklam çok önemli. Takipçi sayısına, beğeni sayısına aldandım. Sonrasına ait hiçbir fotoğraf yoktu. Sonrasına ait olan fotoğraflar photoshoplanmış fotoğraflardı. Çünkü benim fotoğrafımı bile yanarken yapılan işlemi şoplayıp koyup bununla gurur duyan insanlar. Bunun için de zaten adli bir süreç başlattık. Sonuçta insanlara yalan haber vermek peşindeler. Yalan haberleri nereye kadar neyi götürebilirler? Bunun için de beğeni alıyorlar. İşte o insanlar asıl en çok buna dikkat etsinler. Yani şahsın kendisinin de gösterdiği gibi 6.000 lira bir şeyim oldu, masrafım oldu. 2.000 liraya yakında kendim eczaneden aldığım destekleyici bakım kremleri, serumlarla toplam 8.000 lirayı buldu. Yapılan işlem sonucu oluşan yanıklar hala geçmedi yaklaşık 20 gün geçmesine rağmen. Yanıkların ne kadar derin olduğuna ait yakından bakınca siz de çok yanıkların ne kadar derin olduğunu yakından bakınca siz de zaten görebilirsiniz. Özellikle göz kenarlarında bir çökme ve karartı oluştu. Bunların hepsi de yanlış tedaviye bağlı. İşlem yapılırken video çekildi ama sonrasında rötuşlu fotoğraflar paylaşıldı ne yazık ki. Gerçeği bu. Yüzümün genelinde zaten her tarafında yanıklar var. Ne yazık ki fotoğraflar hep photoshoplu paylaştıkları.
Çok
Merhabalar Antalya'mın güzel hanımları. Cold plazma işlemlerimiz devam ediyor. Bugün bir leke tedavimiz var. Şöyle yakından size göstermek istiyorum. Sizin de cildinizde lekeleriniz var.
Gözüm şişti ya. Baksana sulu yara. Yahu gözüm şişti. Delireceğim, yemin ediyorum delireceğim. Gözüm şişti.